İnşallah sağımdan adam gelmez, yoksa ölürüm. Aman.
Ha, yok aşağıda bekliyor. Salak sniper'la çıkmışsa yukarı. Orada aşağıda.
Arkadan. Ay ölüyüz. Öldü.
Temel geber birader.
Var mı aşağıda? Temel'i vurdum. Ha. Var. Orada. Sola kaçtı. Gelecek yine o. Temel mi?
Sen vurdu beni. Kalabalık. Bayağı kalabalık. Bir de karşı binaya girmek lazım ya.
Sen öldün mü la?
Karşı binaya sızalım mı?
Koştum.
Koş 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 gel.
Artık o biri yok. Solda var bir tane. İçeride var.
Gel gel. Oğlum içi.